Değerli araştırmacılar, meslektaşlarım ve akademik yolculukta olan tüm izleyiciler, tekrar hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Hüseyin Ateş. Akademik Dünyaya Açılan Kapılar kanalımda SSC Yayıncılığında uygulamaya dönük yazışmalar ve süreç yönetimini adım adım ele alacağım bu 5. serim başlıyor. Bu serinin normalde Almanya'da çekilmesi planlanmıştı. Ancak teknik bir aksaklık nedeniyle bu video şu anda sizlere Kırşehir'den ulaşıyor. Bu videoda makale gönderiminden yayına kadar karşılaşacağınız temel akademik yazışmaları nasıl hazırlanacağını, hakem ve editörle profesyonel iletişimin püf noktalarını ve uluslararası standartlarda dosya yönetiminin ayrıntılarını öğreneceksiniz. Bu video toplam 10 bölümden oluşacaktır. Bu video genelinde yer alan bütün dokümanların linklerini açıklama bölümüne bırakacağım. İlk başlığımız kapak mektubu, yani cover letter. Editöre hitaben yazılan kapak mektubu makalenizin editör tarafından ilk izlenimini belirler. Bu mektupta şu unsurlar mutlaka olması gerekiyor. Makalenin başlığı ve kısa bir özeti, çalışmanın özgün katkısının vurgulanması, makalenin neden bu dergiye uygun olduğu ve çıkar çatışması ve finansal destek beyanı. Bütün bu hazırlama süreci sonunda kapak metniniz kısa, öz ve ikna edici olmalıdır. Burada size şu örneği sunuyorum. Buradan bakabilirsiniz örnek üzerinden. İkinci başlığımız hakemlere yanıt. Revizyon aşamasında hakemlerin her yorumuna point by point, yani madde madde yanıt vermek gerekir. Buradaki cevapların kısa, profesyonel, açık ve gerekçeli olması gerekiyor. Zorlayıcı veya yanlış bulduğunuz yorumlar olsa bile bunlara saygılı ve bilimsel temelde yanıt vermek gerekiyor. Hakem önerisini eğer reddetmek gerekiyorsa kibar bir dille bilimsel bir gerekçe belirtilerek bu düşünce hem hakeme hem editöre yazılması gerekiyor. Örnek olarak şu tarzda yanıtlar bulabilirsiniz bu hakem önerileri ne yanıt verirken. Üçüncü başlığımız intihal ya da benzerlik raporu. Çoğu dergi Turnitin ya da iThenticate gibi programlardan benzerlik raporu eklenmesini talep edebilir. Bazen ediyorlar. Özellikle Türkiye'deki dergiler, yani SSC'nin dışında olan ULAKBİM dergileri ya da diğer ulusal dergileri çoğunlukla Turnitin raporunu ya kendileri hazırlıyorlar ya da sizden talep ediyorlar. Burada muhakkak bu raporun sonucunu bilmek gerekiyor. Burada birçok dergi için, uluslararası dergiler içinde kendileri test etse bile genelde %20 oranının dışında beklemiyorlar. %20 oranının altında olmasını bekliyorlar açıkçası. Şimdi bu rapordaki değer eğer yüksek benzerlik şeklinde bir orana sahipse burada kısa bir açıklama metniyle beraber bu benzerliğin neden olduğu ortaya konmalıdır. Bu da örnek bir metin yazıyorum buraya. Burada işte bizim ortalama yüzdemiz şu çıktı ama bunun sebebi işte atıyorum referanslardır ya da ölçek maddeleridir gibi bir gerekçe yazmak gerekir. Siz buradaki örnekten yola çıkarak kendi örneğinizi hazırlayabilirsiniz. Dördüncü başlığımız etik beyan. İnsan veya hayvan verisi içeren araştırmalarda etik kurulu onayı makale içerisinde mutlaka yer almalıdır. Öncelikle bunu söylemek lazım. Bunu birçok dergi bekler.
Ayrıca çıkar çatışması, yani conflict of interest diye de geçer ve finansal destek beyanı da çalışmaya eklenmelidir. Bunu makalenin en sonunda kaynakçadan önce de ekleyebilirsiniz ya da title page, kapak sayfası gibi bir sayfa istenirse oraya da ekleyebilirsiniz. Örnek olarak burada şu metni kullanabilirsiniz. Etikselle ilgili ve bilgilendirme formu ile ilgili de şu metni kullanabilirsiniz. Beşinci başlığımız highlight diye geçer. Yani çalışmanın özellikle yüksek etki faktörlü dergilerde makalenin en önemli 3-5 bulgusunu kısa maddelerle özetlenmesi beklenir. Burada highlight'ta işte 5 tane bulgu sunduysanız bunların işte 6-7 kelimeye geçmemesi beklenir. Bu sizin çalışmanıza bakan araştırmacıların hızlıca bilgi edinmesini sağlar. Örnek highlight ibareleri şu şekilde olabilir. Onları da yine ekranda görüyorsunuz şu anda. Altıncı başlığımız kısa bir görsel özet. Kısa bir görsel özet makalenin ana mesajını bir bakışta gösterecek şekilde hazırlanır. Bu çoğu dergi tarafından istenmeyebilir ama karşınıza çıktığında bilinmesine fayda var. Basit görsel araçlarla, mesela Canva gibi, PowerPoint gibi, BioRender gibi uygulamalarla şema ve grafik oluşturabilirsiniz. Makalelerden alınan bir örnek görseli ben size şu şekilde gösteriyorum. Yedinci başlığımız revize sonrası kapak mektubu. Şimdi çalışmayı göndermeden önce sunduğumuz kapak mektubu olduğu gibi revizyon sonrasında da bir kapak mektubu bazen hazırlanabiliyor. Burada revizyonu gönderirken yapılan temel değişiklikleri özetleyen editöre yazılan bir kapak mektubu olarak tanımlayabiliriz bunu. Örnek olarak şu metnin benzerini sizler de yazabilirsiniz. Sekizinci başlığımız kısa bilimsel biyografi. Editöre veya sisteme yazarların kısa biyografisini ve ORCID numaralarını eklemek, yazarların geçmişini ve yayınlarını takip edebilmek için dergiler tarafından önemli görülmektedir. Örnek bir metni ben de yine şu şekilde size sunuyorum. Buradan faydalanarak kendi metninizi oluşturabilirsiniz. Dokuzuncu başlığımız dergi sistemine mesaj gönderme. Çalışmanızı gönderdiniz ama süreç gecikti diyelim. Bu sürecin gecikmesi durumunda veya teknik bir arızanın olması durumunda kısa, referanslı ve nazik bir mesajla dergiye bir mesaj gönderebilirsiniz. Bu da konusunu, metni içeren örnek bir maili burada bırakıyorum. Sizler de bu metni değiştirerek dergiye gönderimini sağlayabilirsiniz. 10. başlığımız geri bildirim ya da teşekkür mektubu. Şimdi birçoğumuz çalışmamız yayınlandıktan sonra bir daha dergiye dönüp bakmıyoruz. Nasıl olsa işimiz artık bitti diye. Fakat uluslararası alanlarda bir nezaket göstermek için bir geri bildirim, bir teşekkür mektubu dergiler tarafından iyi bir izlenim bırakabilir. Hiç olmazsa yani burada emeğe saygı olduğunu görmek iyi hissedebilir ve burada olumlu olarak kabul edilir. Ben de size burada bir örnek şu anda sunuyorum.
Bu 5. seride kısa bir video oldu. SSCI yayıncılığında editör ve hakemlerle yazışma, dosya hazırlama ve süreç yönetiminin inceliklerini uygulamalı örneklerle anlattım. Bu video genelinde yer alan bütün dokümanların linklerini de açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Serinin her videosunda örnekler ve pratik uygulamalarla akademik iletişimde fark yaratmanız mümkün. Bunu söyleyebilirim. Sorularınızı ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bilimle ve disiplinle kalın.